Purab kim? Erkek arkadaşın mı?
Dünyada kalan son erkek de olsa erkek arkadaşım olarak kabul etmezdim onu. O çok çapkın.
Şşt, hadi konuş şununla.
Başımdan aşağı havadan paralar ya.
Paranın peşinde koşma, kötü zamanlarda işe yaramaz.
Büyük anne, neden hep kötü zamanlardan bahsediyorsun? Biz kötü zamanlar falan görmeyeceğiz.
Kötü zamanlar gelmesin diye dua ediyorum. Ama senin hayatına mutlaka biri girecek ve ayaklarını yere sağlam basmayı öğretecek. Zamanla değişmeyecek biri. Her durumda elini asla bırakmayacak bir kız.
Ha.
Bir daha ne kadar yaşayacağım ki? Bunun için yaşarken seni doğru insanın eline bırakmak istiyorum. Sana bulacağım kız paranın ya da şöhretinin peşinde koşan biri olsun hiç istemiyorum. Hadi.
Hadi Bülbül, bak abim elini uzattı, yüzüğü bekliyor.
Evet. Abla, hadi yüzüğü al. Baksana enişten bekleyemiyor artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.